Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hip Hop diyoruz. 9. bölümde arkadaşlar huzurlarınızdayım. Bugün yine 3 albüm var, 3 yaka var. Önce bugün New York'tan başlıyoruz. 1994 senesinde Brooklyn çıkışlı AZ'nin Do or Die albümünü masaya yatıracağız arkadaşlar. AZ, şöyle söyleyeyim, kendisi gerçekten de bugün rap hip-hop camiasında oldukça saygı duyulan bir rapper'dır. Kendisi aynı zamanda bizim bu meşhur Nas'ın kankisidir. Yine aynı zamanda Mobb Deep üyeleriyle de oldukça yakındır kendisi. AZ Do or Die albümünü dediğim gibi 1994 senesinde piyasaya çıkardı. Ben bu albümü ilk olarak İstanbul'da Zihni Müziğe gittiğimde görüp almıştım. Gerçekten de sağlam bir albümdür. Yani klasik diyebileceğimiz türden bir hip-hop rap albümdür arkadaşlar ki zaten bu müzik dünyasında da kabul görmüştür, tescillenmiştir. Bugün gerçekten de herkes tarafından bilinen, en çok dinlenen rap albümlerinden birisidir. AZ'nin şöyle söyleyeyim, ismi nereden geliyor diye soracak olursanız, bu abimizin gerçek ismi Anthony Cruz ve bu AZ ismi de isminin baş harfiyle soy isminin son harfinden geliyor. Yani Anthony'nin A'sını almış, Cruz'un da Z'sini almış, yan yana koymuş, AZ demiş. Gördüğünüz gibi çok basit, yani herhangi böyle uçuk kaçık bir anlamı yok lakabının. AZ, Anthony Cruz. Bu Do or Die albüm arkadaşlar dönemin meşhur prodüktörleri tarafından yapılmış bir albümdür. Bunların aralarında işte Pete Rock falan vardır. Ve gerçekten de oldukça sağlam bir albümdür arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. AZ ben her zaman hani vokal olarak, rap olarak belki tuhaf gelebilir ama Nas'dan daha fazla beğenmişimdir. Ben Nas'ın mesela sesini çok fazla beğenmem. Hani rap'i falan eyvallah iyidir rhyme'ları ama nedense sesini bir türlü böyle içine sindiremem Nas'ın. Böyle kuru çıtırtılı bir sesi vardır. Ama AZ'nin sesi böyle toktur, güzel böyle kadifemsi bir vokali vardır. Rap'i de oldukça güzeldir, iyidir. Ve kendisi dediğim gibi hani bugün rap camiasında oldukça böyle saygı duyulan bir rapper'dır. Zaten hani bu ilk albümden sonra bir sürü sağlam işe imza atmıştır. Hatta yine bilenler bilecektir. Kendisi aralarında Nas, Dr. Dre, Foxy Brown ve Nature'ın olduğu The Firm adlı albümde kendisi yer almıştır. Yani anlayacağınız kendisi oldukça sağlam işler yapmıştır. Bugün hala da kendisi rap dünyasında aktif olarak müzik yapmaktadır. Hatta geçtiğimiz aylarda Do or Die 2 çıkardı. Ama tabii bu yeni çıkan Do or Die 2 albümü bu birincisinin yanından bile bence geçmiyor. Güzel bir albüm ama dediğim gibi hiçbir şekilde bu ilkinin yanına yaklaşamaz.
Albümde nelerden bahsetmiş AZ abimiz? Sokak hayatından, toplumsal sorunlardan ve onun yanı sıra işte böyle kızlar, aşk meşk filan anlayacağınız her telden şarkı var bu albümde. Ve dediğim gibi dönemin meşhur ünlü prodüktörleri tarafından yapılmış bütün şarkılar oldukça güzel. Toplamda 12 tane parça var intro ile beraber. Bir tane de zaten remix var. Yani intro ile remix'i hesaba katmazsanız toplamda 10 tane parça var. Bu albümde öne çıkan parçalar, daha doğrusu benim favori parçalarım hangileri diye soracak olursanız hemen söyleyeyim. Albümün giriş parçası Uncut Raw, onun yanı sıra Gimme Yours, Ho Happy Jackie ki benim en favori parçamdır bu albümde, Ho Happy Jackie. Onun yanı sıra Sugar Hill, onun yanı sıra Do or Die, bunlar oldukça sağlam parçalar. Ama albüm geneline baktığınızda albüm baştan sona gerçekten de dinlenilecek süper düper bir albümdür. Dediğim gibi bugün rap dünyasında klasik bir hip-hop rap albümü olarak anılmaktadır AZ'nin Do or Die albümü. Ve geliyoruz arkadaşlar ikinci albümümüze. İkinci albümümüz Batı yakasından 1994 senesinde çıkmış olan Havoc and Prodeje Kickin' Game. Bu ikili arkadaşlar o dönemin 90'ların meşhur rap grubu South Central Cartel grubunun kurucu üyeleridir. Prodigy aynı zamanda grubun hem müziklerini yapmaktadır hem de aynı zamanda grubun ana rap vokalistidir. Havoc ise grubun bir nevi yapımcısı gibidir. Şarkılarda rap söylemez. Sadece ve sadece şarkıların böyle ortalarında, sonlarında veya başlarında intro babında böyle ara ara gelir, sesini duyurur. Ama dediğim gibi şarkılarda rap yapmamaktadır. Bu ikili South Central Cartel grubu çok tuttuktan sonra bir de böyle iki kişi olarak bir takım albümler çıkarmışlardır 90'lı yıllarda. Toplamda 3 albüm çıkardılar. Bu elimde görmüş olduğunuz albümleri ikinci albümleri ve en çok beğenilen albümleridir ve listelere girebilen tek albümleridir arkadaşlar. Enteresandır, South Central Cartel grubu çok fazla tutulmasına karşın bu ikili çıkarmış oldukları bu, yani sadece iki kişiden oluşan çıkarmış oldukları albümleri nedense çok fazla tutmaz ki yine bu albümlerin de şarkılarını tıpkı grubun şarkılarını yapan Prodigy yapmasına karşın ve yine Prodigy rap söylemesine karşın dediğim gibi böyle ikili bir şekilde çıkarmış oldukları albümler South Central Cartel grubu albümleri kadar tutmaz. Enteresan yani, o açıdan bakacak olursanız bazen işte dinleyici dediğim gibi sizi grup şeklinde görmek, dinlemek istiyor. Bazen dediğim gibi her el papaz pilav yemiyor. Ama bu albümleri dediğim gibi listelere girmiş bir albümdür ve gerçekten de beğenilir. Türünün en iyi örneklerinden diyebilirim size. Yani g-funk, müzikal, oldukça melodik, canlı enstrümanların kullanıldığı gerçekten sağlam bir albümdür. Albümde yine South Central Cartel grubunun üyelerinden LV ara ara Nakaratlarda, background vokallerde bu ikiliye eşlik etmiştir şarkılarda. LV kim diye soracak olursanız LV de bizim bu meşhur Coolio'nun Gangsta's Paradise şarkısında hani bu nakaratta yırtına yırtına söyleyen abimiz var ya, işte o. LV de dediğim gibi bu ikiliye bu şarkılarda eşlik etmiştir nakaratlarda. Gerçekten sağlam bir albümdür. Benim favori rap albümlerimden birisidir. Mutlaka mutlaka alın ve dinleyin. Yani gerçekten beğeneceksiniz. Ben hani Prodigy'nin zaten müziklerini çok severim. O anlamda çok iyidir kendisi ve rap vokali olarak da güzel bir vokali vardır. İçerik olarak tabii ki albümde işte gangsta rap, sokaklardan, efendime söyleyeyim işte hatunlardan, ondan şundan bahsetmektedir. Ama gerçekten iyidir yani. Mutlaka mutlaka Havoc and Prodeje Kickin' Game albümünü bir şekilde bulun ve dinleyin derim. Zaten YouTube'a girdiğinizde çok rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz. Bilenler yine bilecektir. Bizim bu meşhur Mobb Deep grubunun da üyelerinin isimleri neydi? Havoc and Prodigy'ydi. O anlamda bu ikiliyle Mobb Deep grubunun 90'lı yıllarda böyle bir takım sürtüşmeleri oldu. Aynı isimleri kullandıklarından dolayı ki zaten o yüzdendir ki burada Prodigy isminin yazılışını farklı yazar. Çünkü Mobb Deep'in bu rahmetli olan Prodigy abimizin biliyorsunuz onun isminin yazılışıyla dediğim gibi Prodigy'nin isminin yazılışı farklıdır. Bu yüzden birbirleriyle çakışmasınlar, yanlış anlaşılmasınlar diye. Ama tabii anlam olarak ikisi de aynı anlamı teşkil etmektedir. Dediğim gibi mutlaka mutlaka alınıp dinlenmesi gereken bir albümdür. Hemen favori parçalarımı da belirteyim. Charge It to A B diyeceğim şimdi. Devamını getirmeyeceğim. Onun yanı sıra G'z on The Move mesela 10 numara 5 yıldız bir parçadır. Only Lonely Homoe süper bir parçadır. Kesin ve kesin de seveceksinizdir. Albümde bana soracak olursanız boş yok. Yani baştan sona kadar hepsi harikulade şarkılardır. Hatta hatta şöyle söyleyeyim, bu albüm hani Sony Müzik etiketiyle çıkıp iyi bir tanıtımı yapılsaydı o dönem, inanın bana bir Snoop Doggy Dogg'un Doggy Style albümü kadar meşhur olabilirdi. Abartmıyorum, gerçekten de öyle. Yani bugün herkes bu albümü konuşuyor olabilirdi. Ama tabii ki rap dinleyicisi tarafından çok sevilen bir albümdür ve klasik bir rap albümü olarak adlandırılır her zaman için Havoc and Prodeje Kickin' Game. Ve geliyoruz arkadaşlar 3. albümümüze. 3. albümümüzde yine güneyden, Texas'tan çıkmış olan bir albüm, 1997 çıkışlı Crime Boss'un Conflicts and Confusion albümü arkadaşlar.
Bu abimizin ikinci albümüdür bu. Kendisinin toplamda 3 albüm vardır. Bundan önce bir albümü çıkmıştır. O albümden sonra zaten adı çok fazla duyulmuştur. Ve sonrasında bu ikinci albümü çıkarmıştır kendisi ki benim en favori Crime Boss albümümdür arkadaşlar. Yine bu albümü ben Türkiye'deyken ilk olarak İstanbul'da yine bulup almıştım. Ve gerçekten de hani hiçbir fikrim yoktu. Fakat albümdeki prodüktörlerden bazılarını görünce albümü direkt hemen zıpladım, aldım. Ve gerçekten de en çok hoşuma giden albümlerden birisidir arkadaşlar. Crime Boss. Kendisinin gerçek ismi Thurston Slaughter'dır. Şimdi tam olarak dilim dönmedi. Slaughter. <laughs> İlk olarak 1994 senesinde 8 Ball and MJG'nin albümünde sesi duyulmuştur. Ve dediğim gibi sonrasında kendisi bir albüm çıkarır ve o albüm gerçekten hani rap camiasında çok fazla yankı getirecektir, beğenilecektir ve bunun üzerine de ikinci albümü bu Conflicts and Confusion albümünü çıkaracaktır. Suave House dönemin yine Texas bazlı rap plak şirketinden çıkmıştır bu albümü. Albümün sound'u arkadaşlar tamamıyla bir g-funk, yani batı yakası sound'undadır ki zaten biraz önce dedim ya, bu albümü almamın sebeplerinden birisi o zamanlar içindeki bazı prodüktörlerin isimlerini görmem olmuştu. O da nedir? Yine batı yakasının Dr. Dre değerindeki en sağlam prodüktörlerinden birisi E.A. Ski'nin şarkılarını yapması bu albümü gerçekten oldukça güzel yapıyor arkadaşlar. E.A. Ski bilenler bilecektir. Gerçekten hani Batı yakasının çok sağlam prodüktörlerinden, çok iyi böyle müzikten anlayan bir müzik adamıdır kendisi. Ve bu albümde yanlış hatırlamıyorsam toplamda 6 ya da 7 parçanın prodüktörlüğünü kendisi yapıyordu. Hatta hemen bakayım, yanlış olmasın. Hatırlayamadım şimdi bir an için ama bakıyorum burada ESK, evet. Evet, dediğim gibi toplamda, hatta şöyle söyleyeyim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet 7 parçayı ESK abi yapmış ve oldukça sağlam parçalar arkadaşlar. Crime Boss böyle hardcore bir rapper'dır. Yani sesi hem tok hem de böyle yüksek oktavdan rap söyleyen bir abimizdir. Oldukça iyi, rhyme'ları falan gayet güzel. Müzikleri de oldukça canlı ve melodik arkadaşlar. Zaten dediğim gibi albüm G-Funk sound'unda ve gerçekten sağlam bir albümdür. Mutlaka mutlaka dinleyiniz. Bugün hala da bu albümün CD'sinin yeni basımları piyasada orada burada satılmaktadır iyi fiyatlara. Hani illa CD'sini alacağım derseniz şayet Amazon'a falan bakın, eBay'e falan mutlaka mutlaka bir yerde bulabilirsiniz ki zaten dediğim gibi döneminde bu Türkiye'de bile piyasaya çıktı. Düşünün, o dönem albüm o kadar çok fazla beğeniliyordu. Gerçekten sağlam bir albümdür. Dediğim gibi mutlaka mutlaka yine Dinlenilmesi, arşivde bulundurulması gereken albümlerden birisidir. Crime Boss, Conflicts and Confusion. Ve şimdi gelin arkadaşlar, her zaman yaptığımız gibi masamıza geçelim. Bu üç albümümüzün şöyle önüne, arkasına, içine göz atalım. Bir yandan da yine albümlere dair sizlere bazı bilgiler vermeye devam edeceğim. Haydi bakalım. Evet, Crime Boss'la devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapağımız bu şekilde, Crime Boss, Conflict and Confusion ve burada Parental Advisory damgamız var. Burada da zaten kendisi böyle şapkayla beraber bir mafya babası imajı vermiş gördüğünüz gibi kapağında. Kapağın CD'nin hemen arkasını çeviriyoruz. Arka kapağımızda yine kendisi burada bir fotoğrafı var. Burada yine şarkılarımızın isimleri sıralandırılmış. Toplamda 13 tane parça var arkadaşlar. Ve favori parçalarım hangileri diye soracak olursanız albümün giriş parçası bir kere Conflict and Confusion 10 numara 5 yıldız. No Friends şarkısı yine benim en favorilerimdir. Favorilerimden. Onun yanı sıra yine Warning arkadaşlar. Onun yanı sıra yine Back to the Street. Bu da oldukça sağlam bir parçadır. Ve onun yanı sıra yine hangisiydi, dur bakayım buradan. Please Stop. O da mesela oldukça güzel bir parçadır arkadaşlar. Dediğim gibi EASK gerçekten burada döktürmüş yani bütün güzelliklerini. Oldukça müziğin yoğun olduğu bir rap albümü diyebilirim arkadaşlar. Albüm baştan sona dinlenilebilecek güzel bir albüm. Yani mutlaka mutlaka alın dinleyin derim. Gördüğünüz gibi burada CD'miz bu şekilde arkadaşlar. Yine bukletimizi de hemen şöyle çıkarıyoruz. Her zamanki gibi burada gördüğünüz gibi yine şarkılarımızın isimleri var. İçerisi de bu şekilde arkadaşlar. Crime Boss diyor. Burada yine albümde, projede yer alan kişilerin isimleri, işte bu prodüktörlerin nerede kaydedildiği falan vesaire. Bu şekilde böyle bir CD'miz. Hemen kitapçığımızı yine CD'nin içine koyuyoruz ve bir sonraki CD'mize geçiyoruz. Huzurlarınızda Havoc and Prodeje Kickin' Game. Gördüğünüz gibi burada tam bir ghetto fotoğrafı var. Sokakta çekilmiş Prodigy abimiz, Havoc abimiz, Parental Advisory, Kickin' Game diyor. Zarları atıyorlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Havoc and Prodeje diyor. Hemen arka kapağına bakıyoruz. Arka kapağında güzel iki tane kırmızı zarımız var. Ve burada yine şarkılarımızın isimleri var. Ve CD'mizi hemen açıyoruz. CD'miz bu şekilde arkadaşlar. Kitapçığımızı da hemen çıkaralım.
Kitapçığımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada Havoc abi, Prodigy abi, yine şarkıların isimleri sıralandırılmış. İçine de baktığımızda bu şekilde şurada bir fotoğrafımız var. Bu albüm dediğim gibi oldukça ghetto bir albümdür. Yani güzeldir. G-Funk türünün en iyi örneklerinden, mutlaka mutlaka alınması, dinlenmesi gereken bir albümdür arkadaşlar. Spotify'ınızda mutlaka bulundurun. Yani dedim ya, iyi bir pazarlamayla sağlam bir plak şirketinden çıksaydı bu albüm, emin olun bugün hala da tüm dünya tarafından çok fazla konuşulan bir albüm olurdu. İddialıyım bu konuda ona göre. Ve son olarak arkadaşlar programımızın açılış albümü olan AZ'nin Do or Die albümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada AZ'nin bir portresi var. Burada paralar var. Burada AZ diyor Do or Die, Parental Advisory Explicit Content. Ve bu şekilde arkadaşlar yine arka kapağında AZ abimiz şampanya tutuyor. Tam bir East Coast rap albüm görünümü var gördüğünüz gibi. Burada şarkılarımızın isimleri var. Ve şöyle açıyoruz. Zaten sound olarak da tam bir 90'lar hip hop, East Coast hip hop rap sound'unda albümümüz. Burada yine böyle görüyorsunuz dolar işaretleri. Ve şöyle açıyoruz. Burada AZ abimiz bir elinde paralar, bir elinde şampanyayı götürüyor. Yani malı götürdüm demek istiyor bize. Bu şekilde açıyoruz yine zarlar, paralar ve şampanyalar. Sonrasında burada yine kredilerimiz var şarkılara dair. Burada AZ'nin bir fotoğrafı var. Burada yine AZ'nin bir fotoğrafı var. Ve burada yine görüyorsunuz teşekkürler bölümü vesaire. Bu prodüksiyona dair bazı bilgiler verilmiş. Ufak bir de fotoğrafımız var. Dediğim gibi bu bir klasik hip-hop albümü. Herkes tarafından dinlenmeli, bilinmeli. Öyle güzel bir albüm. Dedim ya, benim için AZ Nas'dan daha iyidir. Vokal olarak, ses olarak ve müzikleri de oldukça iyidir arkadaşlar. Mutlaka mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim diyorum. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zamanki videolarımı beğenmeyi unutmayın. Üye değilseniz hala üye olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.